Bülûğ çağından önce yani bir çocuğa ibadet yaptırınız diyor ya, 7 yaşına girerse namaz kılmayı emrediniz. 10 yaşına girerse öyle dövmek şey değil de yani ağır bir dövme noktasına değil, yani böyle ikaz mahiyetinde namazı kılsın diye korkutmak mahiyetinde diyor, hafiften dövünüz ta ki namazını kılsın. Çünkü yani çocuk çocuk iken buluğ çağına ermeden önce namazını, ibadetini yaparsa diyor, namazını kılar, ibadetini yaparsa onun o yaptığı ibadetine mukabil ahirette ona büyük muamelesini yapar, görür. Onunla büyüklerin muamelesini yapar. Yani onları da yani yine 33 yaşına getirir, büyütür, cennete büyük adamlar olarak o cennete yaşamış olurlar. Onun için gerçekten yani çocuklarımızı daha çocuk iken ibadete alıştırmak, sevdirerek alıştırmak, nefret ettirerek değil, sevdirerek alıştırmak o çocukların çok büyük bir yani faydalarına, o çocukların eğer çocuk iken vefat ederlerse ahirette büyük birer insan olarak cennete gitmelerine bir vesiledir. Onun için gerçekten çocuklarımıza yani ibadeti, İslami hayatı yaşattırmanın çok büyük bir önemi vardır. Hatta diyor, bir çocuk küçük iken, çocuk iken ibadetini yapmıyorsa, yapmadı ise büyüdükten sonra ona ibadet yaptırmak adeta bir gayrimüslim insanı Müslüman yapmak kadar müşkilatlı olur. Alışmadığı için onu o ibadete zor alışır. Zor alışır. Gayrimüslim, Müslüman olmayan birisi Müslüman olması ne kadar ona ağır geliyorsa küçük iken ibadet yapmayan bir çocuğun da büyüdükten sonra ibadet yapmak o kadar ona ağır gelir. Cenab-ı Hak muhafaza eylesin. Hem çocuk olarak yani bir çocuğun yaptığı ibadet yani annesinin babasının defteri amalına geçer yani. Yani kendi kazançları içinde olsa yine o çocuğa ibadet etmeleri, ibadete alıştırmaları, yani İslami hayatı yaşatmaya çalışmaları yani kendileri için dahi çok büyük bir kazançtır. Onların bütün yaptıkları ibadetin bir misli de anne babalarının defteri amalına geçer.